yirmi bir yaşında üniversite öğrencisi bir kadın efendim, işte fotoğrafı da hemen arkamda görüyorsunuz. Çektiği karın ağrıları yüzünden canı çok yanıyordu, kıvranıyordu. Apandisitten şüphelendi. Hastaneye gitti. Yapılan tetkikler vardı. O tetkiklerden sonra konulan teşhis hayatının şokunu yaşattı efendim ona. Doktorlardan hamile olduğunu ve ağrılarının da doğum sancısı olduğunu öğrendikten on beş dakika sonra bebeğini dünyaya getirdi.
To what I was saying, this could be yours, but you playing.
Apandisit şikayetiyle gittiği hastanede doğum yaptı.
Stand on the bar, stomp your feet, start clapping. Got a real good feeling, something bad about to happen.
Indiana Üniversitesi'nde okuyan yirmi bir yaşındaki Kayla Nicole Simpson çektiği ağrılar yüzünden zor günler geçiriyordu. Karın ağrılarının apandisit nedeniyle olduğunu düşünen genç kadın soluğu hastanede aldı. Tetkikler sonucu Simpson'ın hamile olduğu ve apandisit sancısı sandığı ağrılarının da doğum sancısı olduğu ortaya çıktı. O güne kadar ne kendisi ne de çevresindeki insanlar hamile olduğunu anlayamamıştı. Doktorlardan hamile olduğunu öğrendikten on beş dakika sonra bebeği kucağındaydı.
Only when I in bed on my own, and I wake up and I see your name on my
Okulda ve yaptığı işte çok yorulduğu için sancılandığını düşünen genç anneye doktorlar nadir görülen gizli hamilelik yaşadığını söyledi.
Please don't have somebody waiting on you.
Kayla'nın Maddie ismini verdiği küçük kızı Temmuz ayında bir yaşını doldurdu.
Cocomelon.
dokuz ay boyunca gizli hamilelik yaşayan Kayla, yaşadığı şoku ilk kez kızının doğumundan on beş ay sonra takipçileriyle paylaşınca medyanın ilgi odağı oldu.
Are you ready? Little breakfast sandwich?
Genç annenin bu sırrını paylaşmasından sonra minik kızıyla eğlenirken kaydettiği video ve fotoğraflar ilgiyle takip edilmeye başlandı.